Tatil sürecinde çok korkuyordum ya o süreçten. Şükür verdiğiniz metotların hepsine uydum ve çok güzel atlattım. Olarak böyle aşmasını kolay yani yaptım, gerçekleştirdim. Eşim de memnun kaldı bu durumdan. Ben de memnun kaldım. Acaba danışmadan yapabilir miyim? Hani hatta arama sürecine bir girer gibi oldum. Aşar mıyım diye. Sonra kızım dedi. Dedi ki anne Ahmet Bey'i ara istersen biraz hani sıkıntı yaşayacaksan dedi. Çok olumlu geçti. Önce bir şey yaptı ama onun ben hani siz nerede nasıl dizginleyeceğimi öğrettiğiniz için ben dedim ki tamam bu süreç içerisinde ben bunu aşarım. Birkaç problem, sıkıntı yaşadım geçmiş dönemlerde. Bunun için hani bir uzmana, bir danışmana ihtiyaç vardı. Ve ben bunu tesadüf arkadaşımın tavsiyesi üzerine öğrendim. Çok da memnun kaldım. Yani aslında bu tür şeylerin daha çok insanların hayatına girmesi lazım. Yani bilinçlenilmesi lazım. Bilmiyordum. Bak 4-5 sene olmuş burası açılalı. Ve ben yeni, daha önceki yani geçen zamanıma üzüldüm. O zaman o dönem benim için gerçekten zordu. Yani aşması gereken, yani evlilik hayatında da olsun, insanların hayatında da olsun, danışman aslında evlilik öncesi de gelinmesi lazım. Yani çocukları olanlar özellikle de çocuklarının sıkıntıları varsa onları aşabilme açısından böyle bir yere başvurmaları insan hayatında gerçekten büyük bir önem taşıyor. Benim için de öyle. Ve çevremde herkesi bu konuda uyardım, anlattım. Kendimin ne kadar rahatladığını, ne kadar bilinçlendiğimi. İnsanlar okul okuyor ama gerçekten okuduğumuz şeylerden bize sadece zamanın getirdiği şeyler sürpriz oluyor. Hepsini uygulayamıyoruz. Zamanında çocuk gelişimi eğitmenliğini ben hani okulda gördüm, dersini aldım ama kendi çocuklarım üzerinde etkili olamadım. Ama bir eğitmenin, bir uzmanın bunu böyle bize anlatması veyahut da hayatımıza girmiş olması gerçekten mükemmel, daha etkili oluyor.
Ne gibi değişiklikler yaşadınız?
Çok büyük bir değişiklikler yaşadım. Çocuklarım mesela küçük çocuğum önce hani kendi karı koca ilişkisini kalitesini artırdı. Yani bana verilen metotlar uygulanınca kendi açımdan kendi yaşantıma daha çok etkisi oldu. Sonra çocuklarımın sıkıntılarını giderdik. Benim çocuğum tablet bağımlısıydı. Küçük çocuğum 4 yaşında. 3 tane var. Biri ergen 12 14 yaşında, birisi 10 yaşında, diğeri de 4 yaşında. Hepsi evin içinde farklı şeylere girerlerdi. Hani benim o sıkıntılarım içinde bir de onların yükü çok ağır gelirdi. Ben hepsini sırayla aile danışmanımıza yardımıyla yönlendirdim. Onlar beni yönlendirdiler. Ben de çocuklarımı yönlendirdim. Küçüğe tableti bıraktırdık. Oynamayı bilmiyordu, kural bilmiyordu. Herkesi hırçındı. İlk okul öncesi bir okula gönderdim. Herkese kavga çıkarttı. Ama çok hırçındı. Anlaşmazlık vardı. Kural bilmiyordu.
Oğlum bu odayı temizle asla. Veya oğlum bunu yap asla. Şimdi herkesle birlikte ailenin içerisinde kendine düşen görevleri yapınca aile düzenimiz de güzel oldu. Diğeri öyle, ergen olan da öyle. Diğer kardeşlerle geçimi kötüydü. Şimdi daha ılımlı. Beraber tiyatroya gidiyorlar, sinemaya gidiyorlar. Birlikte bir şeyler zaman geçiriyorlar. Pikniklerimiz bile eğlenceli oldu. Onun öncesinde bir kaostu. Yani yaşantımızın gerçekten düzensiz bir yaşam olduğunun farkına vardım.
Bize müracaat eden ailelerin karı koca arasındaki ilişkiler, çocuk anne arasındaki ilişkiler, çocuk ve baba arasındaki ilişkilerin düzenlenmesi, iletişimin düzenlenmesi, arasındaki sorunlarda görünmeyen fırsat ve avantajların görünmesini sağlama, kendi bireysel gelişimlerine destek vermek için özgüven, öz yeterlilik, öz yeterlilik hakkında gelişmelerinin sağlanması için kişisel gelişimlerine katkıda bulunuyoruz. Bunun yanında psikolojik dayanıklılıklar ve duygusal dayanıklılıkların artması için gerekli çalışmalar yapıyoruz. Aile içi açık iletişim, saygılı, demokratik bir ilişki tarzının oluşmasını sağlayıp aile içindeki sorunların giderilmesi çalışmalarını yapıyoruz. Genelde motivasyon odaklı, çözüm odaklı terapiler uyguluyoruz. Her ailenin danışanın, her danışanın şeyi farklı olduğu için çeşitli teknikler uyguluyoruz bu konuda.
Genelde ne gibi sorunlar oluyor aile içi?
Aile içi genelde sorunlar kişilerin birbirini dinlemesi, dinlememesi, birbirini ifade etmesine müsaade etmemesi, iletişim tarzları hakkında yanlış tarzda iletişime geçmeleri, özellikle açık ve saygılı olan iletişim tarzı yerine genelde diktatör, ben merkezci, kaygılı, alaycı iletişim tarzlarını kullanmaları, aile içi iletişim bozulduğu zaman bütün sistem bozuluyor. Ailenin fonksiyonlarının diğer unsurları yerine gelmiyor. Yerine gelmediği zaman aile içi çatışmalar ve kargaşa ve kavgalar büyüyor. Bunun sonucunda zaten boşanmalara gidiyor. Boşanma oranlarının artışından da bu gözükmekte.
Babaannemin şeyinden hani önce bir telefonu alma şeyine gitti. Bir iki kere aldı, baktım şey yapacak, dedim ki bak bunu biz açtık oğlum, tekrar olursa olmaz. Bunları bak okula başlayacaksın, bu senin için önemli güzel bir dönem dedim. Ondan sonra anne vallahi sadece birkaç bölüme bakarım falan yaptı önce. Aynı düzeni oraya taşıdım. Değişecek diye çok korktum ama. O şekilde de geri geldik. Yani hiçbir şey olmadı, hayatımda değişiklik olmadı verdiğiniz şeyden sonra, sistemden sonra.
Danışanlık sürecimizde biliyorsun zaten amacımız neydi? Kişilerin genelde farkına varmadığı fırsat ve avantajları görmesini sağlamaktı.